Of, çok sıkıldım ya. Dışarı çıkıp bir şeyler mi yapsak?
Evde ne güzel oturuyorduk. Bilemedim ki.
Sinemaya mı gitsek? Hem Akın film izlemeyi çok sever.
Olur tamam. Sinemaya gidelim. Akın'a söyleyelim de hazırlansın.
Akın, sana bir haberim var. Çabuk hazırlan, sinemaya gidiyoruz. Arkadaşlar merhaba. Size birkaç sorum var. Sinemaya gitmeyi çok seven Akın, annesi ona sinemaya gideceklerini söylediğinde nasıl hisseder? Hmm, mutlu mu? Evet, mutlu hisseder. Peki başka nasıl hisseder? Heyecanlı hisseder. Peki neden heyecanlı hisseder? İnsanlar beklemedikleri zamanlarda çok sevdikleri şeylerle karşılaştıklarında kendilerini heyecanlı hissederler.
Yaşasın! Sinemaya gidiyoruz. Hemen hazırlanıyorum anne.
Uzun zamandır da sinemaya gitmiyorduk. İyi oldu bence.
Evet evet, öyle değil mi Akın? Evet baba, film izlemek için sabırsızlanıyorum. Hay aksi, arabanın lastiği patladı. Tamirci çağırmam lazım. Bu akşam sinemaya gidemeyiz.
Sinemaya gideceklerini öğrendiğinde Akın çok mutlu olmuş ve heyecanlanmıştı. Peki arabanın lastiği patladığı için gidemeyeceklerini öğrendiğinde Akın nasıl hisseder arkadaşlar? Hmm, üzgün mü? Evet, üzgün hisseder. Peki başka nasıl hisseder arkadaşlar? Hayal kırıklığına uğramış hisseder. Peki neden hayal kırıklığına uğramış hisseder? İnsanlar çok sevdikleri şeyleri yapmak için sabırsızlanırlar. Ancak bazen aksilikler olur ve istedikleri şeyleri yapamazlar. İşte böyle zamanlarda hayal kırıklığına uğramış hissederler. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.